Herkese merhaba. İsmim Zeynep Akıncı. Çankaya Üniversitesi İktisat Bölümünden 2018 yılında mezun oldum. 4.0 ortalama ile bölüm birincisi olarak eğitimimi tamamladım. Aynı zamanda İngilizce mütercim tercümanlık bölümünde çift anadal yapma imkanı buldum. Mezun olduktan sonra Hacettepe Üniversitesi İktisat Bölümünde yüksek lisans programına başladım. Şu anda ise halihazırda Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nde veri analisti olarak çalışmaktayım. Çankaya Üniversitesi'nden mezun olmanın bize birçok avantaj sağladığını düşünmekteyim. Bunlardan birincisi, Çankaya Üniversitesi'nde birçok bölümde çift anadal ve yanadal programları mevcut olması. Bu sayede iş hayatına atıldığınızda iş bulma olanağınız artmaktadır. Bir diğer sebep ise Çankaya Üniversitesi'nin eğitim dilinin %100 İngilizce olması. Bu sayede hem akademik hayatta hem iş hayatında birçok avantajla girmiş oluyoruz. Son olarak ise Çankaya Üniversitesi bünyesinde birçok donanımlı ve alanında yetkin akademisyen bulunmaktadır. Onlardan eğitim aldığım için ayrıca çok mutluyum. Kısacası Çankaya Üniversitesi'ne her döndüğümde kendimi evimde gibi hissediyorum. Yani siz de Çankaya Üniversitesi'ni tercih etmek istiyorsanız hiç düşünmeden tercih edebilirsiniz. Teşekkürler.